Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün This War of Mine oyununun tanıtımını izleyeceğiz. İyi seyirler dilerim. Bu oyunun son bölümü.
It has been. However, all stories must come to an end.
Final Cut. Efsane olmuş. Oo, yeni senaryolar. Yeni karakterler. This War of Mine Final Cut. Bu oyun mükemmel. İç savaşı anlatıyor. İç savaşta sivil insanların nasıl mücadele ettiğini anlatan bir oyun. Gerçekten de güzel. İnşallah yakında bu oyun serisiyle de karşınızdayım. Beni takip etmeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.